Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle beraber Samsung Galaxy M elli bir telefonumuzun e, P U B G grafik ayarları ve sağladığı F P S olsun performansına göz atacağız. Ee, bu telefondan almak isteyenler veya ayarlarını yapmak isteyenler için ön bilgi olarak bu videoyu YouTube'a yüklüyorum. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. Öncelikle ayarlara baktığımız zaman şöyle grafik ayarlarına girdiğimizde e, akıcıyı aldığımızda aşırı yükseğe kadar kare hızının çıktığını görüyoruz. E, grafiklerde dengeli ve H D açık, H D R açık değil, kullanılamıyor. H D aldığımızda da e, kare hızı yüksek olarak size bir performans sağlıyor. Geri kalan özelliklerden ve oyun performansını hem e, size daha iyi gösterebilmek için e, şimdi arka planda bir gameplay videomuz oynamaktadır. Ben telefonu alalı iki üç hafta gibi bir süre oldu. Bu süre zarfında da e, fazlasıyla oyunu oynadım. Telefonun performansını da bu şekilde deneyimlemiş oldum. Hem yani hemen alıp böyle kutu açılımı gibi size bir video atmak istemedim. Öncelikle donma kasmadan bahsedecek olursam, e, donma kasma gibi bir sorunla şimdiye kadar e, pek karşılaşmadım. E, canlı yayında yaptığımız için genelde kalabalık yerlere atlıyoruz. Kalabalık yerlerde de böyle e, beş altı takım falan geldiğinde aşırı bir yoğunluk olduğunda bile e, böyle aşırı derecede yani sizi rahatsız edecek ya da oyunu oynamanızı engelleyecek şekilde bir donma kasmayla karşılaşmadım. E, şimdi ısınma konusuna değinecek olursak e, biz canlı yayında yaptığımız için yaklaşık olarak beş altı saat boyunca ben oyunda kalıyorum. E, bu süre zarfının sonunda böyle abartılacak dene-, e, abartılacak bir derecede ısınmayla karşılaşmadım şimdiye kadar ben. Farklı oyun denediğimizde böyle Call of Duty Mobile falan denediğimizde biraz daha fazla ısınıyor P U B G'ye göre ama P U B G oynayacaklar için ya da P U B G ağırlıklı, e, daha çok telefonu kullanacaklar için aşırı bir ısınmanın olmadığını tekrardan söyleyebilirim. Şimdi pil performansı konusuna değinecek olursak, e, yedi bin miliamperlik bir, e, bataryaya sahip telefon. E, şöyle bahsedeyim, mesela biz oyuna başladığımızda yedi gibi oyuna başlıyorum. yüzde yetmiş şarjı varken saat böyle on iki buçuk bir olduğunda, e, yaklaşık olarak yüzde otuz otuz beş civarında bir, e, şarjı kalmış oluyor. E, parlaklığı, e, sonuna kadar açmıyorum. Genelde yüzde kırk civarında tutuyorum ben. Gecelere oynadığımız için parlaklığa çok ihtiyaç duymuyorum.
E, bu yüzden şarj konusunda e, telefondan gayet memnunum. Telefonda sekiz gigabayt RAM var, yüz yirmi sekiz gigabayt da e, hafızası var. Tabi hafıza kartıyla falan siz bunu daha da arttırabilirsiniz ama e, kullanım şeklinize göre genellikle yeterli oluyor bu. Bu telefonu almamdaki e, en büyük sebeplerden biri ekran kaydedicisinin hem medya sesini hem de e, mikrofon sesini aynı anda kaydedebiliyor olmasıydı. E, bu Poco X üç ile bu telefon arasında kalmıştım. Poco biliyorsunuz Xiaomi'nin alt markalarından biriydi. Xiaomi daha öncesinde ben Xiaomi Note beşi kullanıyordum. Onda e, ekran kaydedicisi sesleri kaydederken sadece medya seslerini kaydediyordu. Üzerine e, kendi sesinizi ayrıyeten montajlamanız gerekiyordu. Hem bu sizin hem zamanınızdan çalıyordu hem de e, attığınız videoların kalitesinden e, ödün vermenize sebep oluyordu. E, ben daha önceki videolarımı Xiaomi Note beş ile çekiyordum. O sadece e, medya seslerini kaydediyordu. E, videoyu çekerken çok zorlanıyordum çünkü aşırı derecede bir kasma sorunu oluyordu. üç gigabayt RAM'i vardı ama e, RAM'den daha çok başka sıkıntıları var gibiydi o, o markada. O yüzden Xiaomi'ye ya da işte Çin malı diğer telefonlara pek güvenemedim. Şimdi karalamak gibi de olmasın. E, çevremde de Poco'yu falan kullanan olmadığı için pek bilgi sahibi olamadım. O yüzden Samsung'a yöneldim. E, şu an telefondan gayet memnunum. İşte çekerken biraz M S'min benim yüksek olmasından, internetimden kaynaklı bir sıkıntı oluyor. İşte lootları falan yerden biraz daha geç alıyor. İşte bu videoya pek yansımasa da oyun performansınıza yansıyor. Bunu internetten kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi internetinizin işte böyle otuz kırk M S veren sağlam bir internet olduğunu varsaysak, yani yeterli bir telefon, güzel bir telefon olduğunu düşünüyorum P U B G oynamak için. Şimdi şöyle bir sorun var. Yani sorun denemez buna da tabii kul-, kişiden kişiye kullanana göre değişir. Şimdi bataryasının büyük olması, işte telefonun boyutunun büyük olmasından kaynaklı telefonda bir ağırlık var. Yani bu üç parmak ya da dört parmak oynayanlar için biraz sorun teşkil edebilir. Yani biraz yoruyor. Ama işte ağırlık benim için önemli değil diyorsanız, diğer performanslara ben daha çok önem veriyorum diyorsanız, e, bu telefonu size tavsiye edebilirim. E, Poco X üç kullanan ya da işte elimizde olsaydı onunla da karşılaştırmalı birer videosunu koyabilirdik. YouTube'da, e, yabancı kanallarda da böyle hız testleri falan, oyunları açma testleri e, bulunuyor. Poco ithalatçı garantili falan olduğu için de pek ben ısınamadım dediğim gibi. E, karar size kalmış. İşte bu Galaxy M elli birin, e, P U B G'de sağladığı performans, e, arkadaki oynayan videoda gördüğünüz gibi bu şekilde. Biraz, e, işte ekran kaydedicisiyle işte aynı anda çalıştığı, internetinde biraz kötü olduğunu varsayarak oyunda şu an videoda pek etkili bir performans sergileyemedim. O yüzden bu videoyu baz alarak çok dalga geçmezseniz yorumlarda sevinirim. Ee, sonra ekran kaydedicisi özelliklerini de ekleyeyim. Ekran kaydedicinin ayarları şu şekilde: işte ses olarak ses yok, medya sesi, medya sesleri ve mikrofon olarak, e, kaydediyor. Sadece mikrofon ol, olan bir özelliği yok, onu belirteyim. Video kalitesi bin seksen p yedi yüz yirmi dört yüz seksen açık şu an. E, bin seksende videoları kaydediyorum. E, kalite olarak gayet kaliteli kaydediyor. İşte selfie video boyutu var burada. Buradan işte ön kamerayı açıp kendinizi de videolara ekleyebilirsiniz. Tabi telefondan hem oyun oynayıp hem işte kendinizi çekmeniz zor olacak. Yani aşırı kamera sallanacağı için pek bunun kullanılacağını sanmıyorum. Bunun özellikleri de böyleydi. Kısaca sonuna videonun koymuş olayım bunu da. Şimdi o kadar yayın yayın dedik. Bunu da buraya koymasak olmazdı. Ee, biz her gün, e, saat yirmide Nimo T V'de canlı yayında oluyoruz. E, genelde P U B G ağırlıklı olsa da çeşitli oyunlar oynuyoruz. E, U C çekilişlerimiz olsun, böyle customlarımız olsun. Burada gerçekleştiriyoruz genel olarak. Eğlence dolu canlı yayınlarımızı kaçırmak istemiyorsanız siz de Nimo T V'yi indirip Mikail Koca diye aratarak yayınlarımıza gelebilir, aramıza, ailemize katılabilirsiniz. E, not olarak şunu da ekleyeyim. Videoda bir, e, mikrofonda cızırtı geliyordur. O telefondan kaynaklı değil, kulaklıktan kaynaklı. Kulaklıkta, e, Samsung Galaxy M elli bir telefonuna ait değil. Bunu da belirteyim. İşte yanlış anlaşılma olmasın. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.